Selamlar. Bugün öyle bir konuya giriyoruz ki okuduklarınıza, duyduklarınıza inanamayacaksınız. Öğretmenlere gönderilmiş ama hani böyle yok artık dedirten tamamen gerçek veli şikayetlerini bir araya getirdik. Akıl almaz beklentiler mi dersiniz, absürt talepler mi? Eğitim dünyasının bu trajikomik yüzünü gelin birlikte keşfedelim. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, daha ilk şikayetten mevzuya sağlam bir giriş yapıyoruz, değil mi? Gece yirmi üç otuz, yani gece yarısı olmuş, öğretmen çevrim içi ama size cevap vermiyor, sadece görüldü atıyor. Ya bu beklenti, bir öğretmenin mesaisinin aslında hiç bitmediğini düşündüklerinin en net kanıtı değil de ne? Bir yandan o kadar tanıdık ki bu durum ama bir yandan da akıl almaz derecede absürt. Peki bu bizi nereye getiriyor? İşte ilk temamıza, öğretmenin özel hayatı. Belki de en hassas konu bu. Hani o profesyonel hayatla kişisel hayat arasında olması gereken ince bir çizgi vardır ya, işte o çizgi bazı velilerin gözünde ne kadar bulanıklaşabiliyor şimdi göreceğiz. Gelen şikayetler inanın bana sınırların ne kadar ama ne kadar zorlandığını gösteriyor. Evet, bir kebap fotoğrafı. Bakın altını çiziyorum. Instagram'da paylaşılmış bir kebap. Yanlış duymadınız. Bu şikayete göre öğretmen lüks bir yerde kebap yiyemez. Neden? Çünkü sınıfta durumu olmayan öğrenciler olabilirmiş. Yani bir öğretmenin kişisel harcaması, sosyal hayatı, yediği yemek hepsi bir denetim mekanizmasının parçası olmuş durumda. Düşünsenize, yediğiniz bir kebabın şikayet konusu olabileceği kimin aklına gelir? Tabii ki denetim sosyal medyayla bitmiyor. Sırada ne var dersiniz? Öğretmenin arabası. Evet evet, arabası. Çünkü bu velimize göre öğretmenin arabası eski ve kirli ise çocuğu vizyonsuz yetişebilirmiş. Yani artık bir araba sadece bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda bir vizyon göstergesi, bir eğitim materyali. İnanılır gibi değildi. Peki sıkı durun, şimdi de profil fotoğrafı vakasına geliyoruz. Ama öyle sıradan bir fotoğraf değil, bir çiçek fotoğrafı. Yani gayet masum bir tercih değil mi? Ama bir veli için bu derin şüpheler ve hatta komplo teorileri demek olabiliyor. Ne saklıyor? Geçmişinde bir şey mi var? Araştırılsın. Ya bir çiçeğin arkasında ne olabilir ki? Bu bakış açısını anlamak gerçekten çok zor. Özel hayata müdahalede sınırlar nerede bitiyor diye soruyorduk değil mi? Görünen o ki öğretmenin evinin kapısında bile bitmiyor. Bu şikayet okulun duvarlarını aşıp doğruca öğretmenin evindeki evcil hayvanına, kedisine kadar uzanıyor. Sebep ne peki? Çocuğun alerjisi ve dikkat edin, görünmez kedi tüyleri. Çözüm önerisi ise tam bir ultimatom. Ya kedi evden gider ya da öğretmen okuldan. Durum bu kadar ciddi. Peki, tamam, öğretmenin özel hayatını bir kenara bırakalım ve sınıfın içine, o dört duvarın arasına girelim. İşler burada daha mı kolay sanıyorsunuz? Pek sayılmaz. Şimdi de öğretmenlerin bizzat kendi işleriyle, yani öğretim yöntemleriyle ilgili aldıkları o birbiriyle çelişen, akıl almaz derecede detaycı taleplere bir bakalım mı?
Ve işte karşınızda öğretmenliğin en klasik ikilemi, ödev meselesi. Bakın tabloya. Az ödev veriyorsun, hoca işini yapmıyor, maaşını hak etmiyor oluyor. Çok ödev veriyorsun, bu sefer de kendi işini bize yıkıyor, ailece dizi izleyemiyoruz oluyor. Yani tam bir ne yapsan yaranamazsın durumu. Öğretmenlerin yürüdüğü o ince çizgiyi herhalde bundan daha iyi özetleyen bir şey olamaz. Şimdi de kullanılan kalemin rengi. Evet, evet, şaka yapmıyorum. Kalemin rengi. Kırmızı kalemle hata düzeltmek bu veliye göre şiddeti ve kanı çağrıştırıyormuş. Hatta çocuğun bilinçaltına saldırıymış. Resmen bir silah muamelesi görüyor kırmızı kalem. Peki çözüm ne? Yeşil kalem kullanılsın ki çocuk doğayı sevsin. Yani basit bir sınav kağıdı kontrolüne yüklenen şu psikolojik ve ruhani anlamlara bir bakın. Düşünün, sınıf gürültülü, öğretmen de susturmak için bir düdük çalıyor. Gayet standart bir yöntem değil mi? Hepimizin okul hayatında gördüğü bir şey. Ama hayır, bu veli için durum çok farklı. Bu bir yöntem değil, çocuğa uygulanan bir gürültü şiddeti. Bakın, şiddet kelimesi ne kadar kolay kullanılıyor. Bu bile aslında beklentilerin ne kadar değiştiğini, en normal şeylerin bile nasıl farklı algılanabildiğini bize gösteriyor. Ve geldik üçüncü ve son başlığımıza. Benim çocuğum merkezde yaklaşımı. Hani her çocuk özeldir, eşsizdir diyoruz ya. İşte bu düşüncenin bazen nasıl aşırıya kaçtığını, çocukları hayatın en sıradan, en normal zorluklarından bile koruma içgüdüsüne nasıl dönüştüğünü gösteren şikayetlere bakacağız şimdi. Ah, işte geldik klasiğe. Yıl sonu gösterisi ve rollerin dağılımı. Benim kızım sınıfın en güzeli diyor veli ama ona ağaç rolü vermişler. Neden başrol değil? Tabii ki hemen ardından öğretmen taraflı suçlaması geliyor. Yani bir velinin kendi çocuğu hakkındaki o yüksek algısıyla öğretmenin sınıftaki herkesi düşünerek verdiği kararın çarpışma anı bu. Çok basit bir olay. Çocuk kalemini açarken çöpü yere dökülüyor. Öğretmen de hadi topla bakalım diyor. Bu kişisel sorumluluğun ilk adımıdır, değil mi? Kendi yaptığını temizlemek. Ama bu veli için öyle değil. Onun için bu çocuğunun temizlikçi yerine konması demek. Benim çocuğum elin çöpünü mü toplayacak diyor. Sorumluluk duygusunun nasıl bir anda bir statü meselesine dönüştüğünü görmek gerçekten çok ilginç. Sırada beslenme çantası var. Veli her gün çocuğun çantasına Nutella koyuyor. Öğretmen de gayet iyi niyetle sağlıklı beslenmelisin diyor. Sonuç, veli için bu aile işlerine karışmak, çocuğun şekerine karışmak demek. Parasını sen mi veriyorsun diye çıkışıyor. Ama asıl bomba sonda geliyor. Veli beslenme çantası için öyle bir kelime kullanıyor ki, diyor ki beslenme çantası mahremdir. Evet, yanlış duymadınız, mahrem. Evet, mahrem. Şöyle bir kelimenin anlamına bakalım. Gizli, kutsal, dokunulmaz. Ve bu kelime nerede kullanılıyor? Bir çocuğun beslenme çantasının içindekiler için. Sanırım bu tek kelime durumun ne kadar absürt bir noktaya geldiğini özetlemeye yetiyor da artıyor bile. Bir beslenme çantasının mahremiyeti. Vay canına.
Peki, güldük, şaşırdık ama tüm bu trajikomik şikayetler aslında bize ne anlatıyor? Gelin şimdi biraz geri çekilelim ve büyük resme bakalım. Bu tek tek okuduğumuz örnekler günümüzdeki veli-öğretmen ilişkileri hakkında, hatta belki toplum hakkında ne gibi ipuçları veriyor olabilir? Gördüğümüz gibi bu aslında komik gibi duran şikayetlerin altında çok daha derin şeyler var. Nedir bunlar? Birincisi, öğretmenler için kişisel sınırların tamamen yok olması. İkincisi, eğitimcilerden beklenen o çelişkili, neredeyse imkansız talepler. Üçüncüsü, çocukların aşırı kırılgan, sürekli korunması gereken varlıklar olarak görülmesi ve son olarak kişisel sorumluluk gibi temel bir kavramın bir yük olarak görülmeye başlanması. Yani aslında her bir şikayet buzdağının sadece su yüzündeki kısmı. Peki tüm bunların sonunda aklımıza şu kritik soru geliyor. Bir ebeveynin ilgisi ve korumacılığı nerede biter de çocuğun gelişimine bir engele dönüşmeye başlar? Yani o yardımcı olma hali ne zaman köstek olmaya evrilir? İşte bu ebeveyn tutumlarının uzun vadedeki sonuçları sanırım hepimizin üzerine düşünmesi gereken bir konu. Vakit ayırdığınız için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.